Sayın Müdürüm, arz ederim. Konferans beni çok etkiledi. Hayatıma dair çıkarım yapmama yardımcı olan Sayın Müdürüm Ahmet Sula'ya çok müteşekkirim. Ön yargılarımı kırıp insanlara bu şekilde yaklaşmayı, cevizi kırıp içine bakmam gerektiğini öğrendim. Anlatılanlar, hikayeler, alıntı sözler vesaire kendimi öğrenmemde yardımcı oldu. Hatalarımı, doğrularımı gördüm. Statünün, üniformanın, mesleğin insanlıktan daha önemli olmadığını, asıl meselenin tamamen kişilerin insanlığı olduğunu anladım. Kendimi mesleğe adamayı planlarken hayatta her şeyin meslekten ibaret olmadığını anladım. Her ne kadar disiplinli olmamız gerektiğini düşünsem de insan olduğumu asla unutmamalıyım. Konferansın bu denli güzel geçeceğini, verimli olacağını bilseydim, Sayın Müdürümün daha önce Gaziantep'te yaptığı konferansı asla kaçırmazdım. İçten hissetmeyi, söylenilen her kelimede hissettim. Bu beni çok mutlu etti. Konferans, insan olduğumu, değerli olduğumu hissettirdi bana. Saygılarımla arz ederim.